Herkese selam. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçeklerinde heyecan giderek artıyor. Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Baran ve Dilan arasında yaşanacak yeni gelişmeler neler? Haydi gelin detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere anlatayım. Kan Çiçeklerinde nice aşklar bitmiştir. Gurur yüzünden. İnsan bu mateme nasıl dayanır? İşte Baran ve Dilan bu durumu içler acısı. Kader bile artık çok yakında çiftin birbirini sevdiğini dile geleceğini düşünüyor. Baran'ın annesi geçmişte bir sayfada bıraktığı notla ikilinin yarasına merhem olacak. Bu sahne oldukça anlamlı. Baran'ın annesini oğluna ve gelinine resmen mesaj veriyor. Baran ve Dilan şimdi gözlerini açıp gerçeği görmeye çalışmalılar. Bu aşk mahkeme salonunda son bulmamalı. Evet arkadaşlar, Baran ve Dilan gözlerini sonunda açacak. Baran ve Dilan boşanmayacak arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Evet, bu arada sezon finalinde çok az kaldı. Gelen duyumlar yönünde arkadaşlar dizimiz gelecek hafta değil ondan sonraki hafta sezon finali yapacak. Ondan sonraki hafta 2 hafta sonra Cuma günü sezon finali yaptığını göreceğiz arkadaşlar. Ve gelen duyumlar yönünde de büyük ihtimalle arkadaşlar 147. ya da 146. bölümde sezon finali yapacak arkadaşlar. İkinci sezon kararı alındı. Evet, Kan Çiçeklerinde Baran ve Dilan sakın ama sakın boşanmasın. Bu diziyi severek izliyoruz, hiç final yapmasın diyenler videomuzu beğenin, sayınız gösterin. Yeni bölümlere ait bilgilerden, gelişmelerden haberdar olmak için de hemen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarak dizi hakkında yeni bölüm detaylarından haberdar olursunuz. Bu arada sizlere şunu da açıklayalım hemen. Gül ve Fırat en geç 4 bölüm sonra kesin ve net bir şekilde evlenecek. Evliliklerini bu sezon göreceğiz arkadaşlar bu ikilinin.